Değerli öğrencilerim, inkarcıları, kafirleri, mülhitleri, münkirleri, sapmışları, ateistleri, sahte ateistleri, misyonerleri ele aldığımız bu saatte yine beraberiz. İnternette Misyoner Nihal, Dinsiz Nihal diye geçen, ateist gözüküp misyonerlik faaliyeti yapan bir akılsız kafir var. Bu saatte bunun iddialarından ele alacağız. Fakat bu sahte ateist, bu kilise tutulmuşu misyoner, yüzünü göstermekten korkan yüzsüz kafir yeni değil. Bunlar daha önce hatırlarsınız, bir süre önce Türkiye'deki misyoner faaliyetleri çok artmıştı. Öyle ki apartman dairelerinde kiliseler kuruyorlardı. Halkın bunlara tepkisi artınca, misyonerlere saldırılar başlayınca bunlar apartman dairelerindeki kiliselerini kapattılar. Faaliyetlerini gizli bir duruma döndürdüler. Ve ağırlıklı olarak da şu anda internette faaliyet gösteriyorlar. Açıktan Hristiyan propagandası yapanlar az. Çoğunluğu ateist gibi gözüküp İslam dinini çirkin, kötü, hatalı, bilim dışı, geri göstermek için ayetleri sürekli sorular sorarak, sürekli şüphe vererek hatalı göstermeye çalışıyorlar. Bu dinsiz Nihal de bunlardan birisi. Bakın niye sahte ateist diyorum? Çünkü gerçek bir ateist yaratıcı var mı yok mu, Tanrı var mı yok mu sorusu sorar. Bununla ilgilenir. %99 ateistlerin, gerçek ateistlerin birinci konusu budur. Tanrı var mıdır, yok mudur? Fakat bu sahtekar misyonerler hiç duymazsınız Tanrı var mı yok mu sorusunu. Hiçbir videolarında göremezsiniz Tanrı var mı yok mu diye bir soruyu.
Bunlar sürekli olarak kilisenin kendilerine verdikleri taktiğe göre İslam dini, Allah inancı, peygamber ve Kur'an-ı Kerim üzerine düşmanlıkla faaliyetleridir. Ve ateistlerin, gerçek ateistlerin %99'u günümüzde Darwin'in ateist evrim teorisine inanıyor ve onu savunuyorlar. İslam alimlerinin de planlı bir evrim görüşü var. Ben de Allah'ın yaratma metodunun evrim ya da tekamül, ağır ağır insanın suretini çıkardığını inanıyorum. Fakat Darwin'in ateist evrim teorisi gibi değil. Planlı bir evrime inanıyorum. Fakat bu dinsiz Nihal'in hiçbir videosunda evrim konusunu göremezsiniz. Halbuki gerçek bir ateist %99'u evrimi savunur sitelerinde. Darwin'in ateist evrim teorisini savunur ve Tanrı'nın yokluğunu ispatlamaya çalışır. Fakat bu sahte ateistlerin böyle bir sorunu yoktur. Bunların sadece sorunu İslam dini, Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim, Peygamberimiz. Bunu çok dikkat etmek lazım. Bunların taktiklerine aldanmamak gerekir. Özellikle lise gençliği ve üniversite gençlerini uyarıyorum. Dini konularda fazla bilginiz yoksa bunların sitelerine fazla girmeyin. Çünkü bunların taktiği budur. Sürekli soru sorarlar. Sürekli şüphe uyandırmak için. Ve beyin yıkama metodudur bu. Bir psikolojik harp metodudur. Beyin yıkama. Bu konuda internette araştırabilirsiniz. Beyin yıkama metodu sürekli aynı şeyleri, sürekli aynı şeyleri soruyor. Sürekli şüphe uyandırıyor. Bu yani kimlik bilgilerini bile, annenin, babanın senin kimlik bilgilerini bile sürekli sana sorarak insanlarda şüphe uyandırabilirsin. Bu bir metottur. Onun için bu konuda dikkatli olmak gerekir. Evet, bu misyoner dinsiz Nihal'in iddialarından birini ele alacağız. Daha doğrusu çarpıtmalarından birisini. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet almış.
Her zamanki aynı şekilde yaptığı şekilde bir ayet alıyor. Ayette insanlardan ve cinlerden öyleleri vardır ki cehennem için yaratılmışlardır. Gözleri vardır görmezler, kulakları vardır işitmezler, kalpleri vardır gerçeği kabul etmezler diye ayette geçtiği halde bu sahtekar ayetin sadece bir kısmını söylüyor. Tanrı diyor, İslam'da Allah diyor, insanları ve cinleri diyor cehennem için yarattım diyor. Böyle bir şey olabilir mi diyor. Nasıl bir sadist bir haşa Tanrı inancı diyor. Yani insanları ve cinleri sadece cehenneme sokmak, onları yakmak için yarattım. Çarpıtmaya bakın. Çarpıtmaya bakın. Şimdi ayetin Arapçasından ve mealen okuyacağım. Estağfirullah. Araf suresi 179. ayet. Ayet kelimeyi kelime kelime vereceğiz. Estağfirullah. وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. İnsanlardan bir kısmını, çoğunu, kesir çoğu, insanlardan birçoğunu yaratmışızdır ki, cehennem için yaratmışızdır ki, bakın nasıl insanlar bunlar. Bütün insanları değil, bu dinsiz Nihal, sanki Allah bütün insanları, cinni sadece cehenneme sokayım, onları yakayım diye yaratmış gibi veriyor. Videosunu dinlettireceğim size. Ayete devam ediyorum. Lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri vardır ama anlamazlar. Ve lehum e'yunun la yubsirune biha. Onların gözleri vardır, görmezler. Aynı o dinsiz Nihal anlatılıyor burada. Yani kendi de o cehennemliklerin içinde işte. Allah bunlar gibilerini cehenneme sokacağım diyor. Kalpleri vardır, anlamazlar. Gözleri vardır, görmezler. Ve lehum azanun, kulakları vardır. La yesme'une biha. Onunla işitmezler. Ulaike kel en'ami. Onlar hayvanlar gibidir. Bel hum edal. Daha da aşağıdırlar. Ulaike humul gafilun. Onlar gafillerdir. Aldananlardır. Gördüğünüz gibi ayette öyle bütün insanları ben cinlere yakmak için yarattım. Böyle bir ifade yok. Ama bu dinsiz, sahtekar, yalancı bunu çarpıtıyor. Bakın şimdi kendi videosunu açacağım.
İnsanları yaratıyor, cehennemde yakmak için yaratıyor. Ne yapacak? <laughs> İnsanlar yanarken izleyip zevk duyacak. Yani böyle bir mana çıkıyor. Cehennem için insan yaratıyor veya cin yaratıyor. Yani ben cinlere de inanmıyorum da.
Görüyorsunuz ayet alıyor. Araf suresi 179. ayet. Ayeti de tam bilmiyor. Ben size suresinin numarasını ben veriyorum. Ayeti de tam bilmiyor. Yani Allah diyor insanları ve cinleri yakacağım, bunun için yarattım diye Kur'an'da ayet var diyor. İşte görüyorsunuz bu yaptığı çarpıtmalardan sadece birisi. Değerli öğrencilerim, bu korkak kafir yüzünü gizlemesi bir sebebi kendisini mutlaka tanıyanlar var. Misyoner olduğunu bilenler var. Kimliğinin deşifre olmasını önlemek için yüzünü gizliyor. Allah'tan korkmuyor, kullardan korkuyor. Yakında kimliğin deşifre olacak. Az kaldı.